Edirne'den herkese merhaba. Sağlığım İçin Her Şey ekibi olarak Edirne'deyiz. Edirne'de Sağlık Bakanlığı'nın organizasyonunda ve USHAŞ tarafından e, Balkan Sağlık İş Forumu düzenleniyor. Balkan ülkelerinin e, Sağlık Bakanları ya da Sağlık e, Bakanlığı yetkilileri e, katılıyor ve Türkiye'de sağlık turizmine yön verenler. Bugün e, Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'yla hem Türkiye'de sağlık turizmini konuşacağız hem de sağlık turizmiyle ilgili yeni yönetmelik konusunda kendisinden bilgi alacağız. Merhabalar.
Evet.
Ee, gerçekten de çok anlamlı bir e, şey oldu. Ee, Balkan e, Sağlık, e, Balkan Ülkeleri Sağlık e, İş Forumu'nun e, tam düzenlendiği günde resmi gazetede e, yönetmelik yayınlandı.
Evet, USHAŞ yönetmeliği.
Bu yön, evet. Bu yönetmelikle ilgili birazdan size bilgi alacağım e, ama şunu sormak istiyorum. Bugün e, Makedonya Sağlık Bakanı buradaydı, Bulgaristan Sağlık Bakanı buradaydı. E, yine Balkan ülkelerinin Sağlık Bakanlığı yetkilileri buradaydı. Sağlık Bakanlığı olarak Türkiye açısından Balkanlarda e, sağlıkta bir işbirliğinin nasıl bir e, önemi var? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, biz tabii sağlıkla ilgili Türkiye e, son yirmi iki senede büyük bir gelişim süreci yaşadı. Cumhurbaşkanımız önderliğinde. Özellikle altyapısı çok gelişen bir ülke haline geldik. Zaten hekim gücü olarak da kalitesi anlamında da bilgisi anlamında da avantajlı bir ülkeydik. Ee, insan gücü olarak da e, bir buçuk milyonluk bir sağlık ordusu var Türkiye'nin. E, ve iki yüz yetmiş yedi bin e, kaliteli, e, nitelikli yatak olan bir altyapısı var. Bunun yanında araştırma merkezleri, laboratuvarları, ilaç sanayisi var. Türkiye sağlıkta gerçekten, e, şu anda dünyanın parlayan yıldızlarından bir tanesi. Özellikle Covid bunu gösterdi esasında. Covid de bunu da rüştünü is-, ispat etti. Öyle olunca da dünyada sağlık hizmetini, e, çok kaliteli olsa da ulaşılabilir veremeyen ülkeler, bunun yanında sağlık ülkesi, e, hizmetini veremeyen ülkeler e, ve altyapısı olmayan ülkelerdeki bütün insanlar şifa bulmak için ülkemize geldiler ve tercih ettiler. Bu konuda, e, özellikle özel sektör tarafıyla da Türkiye bunu çok iyi yönetti. E, ve aynı zamanda da Türkiye'de, e, sağlık turizmi esasında bir kültür haline geldi.
E, bu tabii biz bunu yeterli görmüyoruz. Niye yeterli görmüyoruz? Çünkü hedefimiz çok daha e, üst seviyede bir sağlık turizmi, hem gelir anlamda hem sayısal anlamda bunu daha yükseltmek için çaba harcıyoruz. Burada da en önemli argümanlardan bir tanesi esasında insan gücü olan, altyapısı hazır olan bir ülkeyiz. Zamanında da e, bunlar bin dokuz yüz seksenlerde biliyorsunuz turizm böyle bir e, gelişim süreci yaşadı ki bugün altmış milyar dolarlık üstünde bir turizm geliri elde ediyoruz. Ülkeye turizm için gelen insanlar aynı zamanda da sağlık için de e, gelecek diye öngörüyoruz. Böylece hem sağlık turizmi hem turistin sağlığını yeniden yapılandırmaya çalışıyoruz ki e, hedefimiz dört yıl içinde yirmi milyar dolarlık bir gelir elde etmek. Aynı zamanda da sadece geliri değil esasında. Bu konuda sağlıkla ilgili çekim merkezi olsun istiyoruz. Burası bir hub olsun, burası bir merkez olsun Türkiye. Çünkü Türkiye jeolojik olarak çok merkezi bir yerde ve doğasıyla, insanıyla, her şeyiyle misafirperver, aynı zamanda da e, altyapı olarak da hazır bir ülke. Onun için biz bunu e, başarırız diye düşündüğümüz için de bu mevzuatları da değiştiriyoruz. İnsanlarımızı da teşvik ediyoruz. Özellikle e, serhat şehirlerimizde, yani diğer ülkelere yakın olan şehirlerimizde bunu sağlık turizmi daha güçlendirmeye çalışıyoruz. Bir de e, normal turist olan alanlarımızda, şehirlerimizde de bunu daha çok büyütmeye çalışıyoruz. Hedefimiz o. Yani bugün Edirne niye Edirne derseniz, bugün Edirne Balkanları coğrafyasının çok eski bir şehri esasında. Sadece Türkiye'nin değil, bütün Balkan coğrafyasında Osmanlı zamanında e, Türklerin de olduğu, bizim yönetimimizde olduğu coğrafyaya hitap ediyor esasında Edirne'de olması. E, ve sağ olsunlar oradaki e, yönetici arkadaşlarımız da, bakan arkadaşlarımız da bizi kırmadılar, geldiler. Bugün aşağıda e, bu standlarda e, e, Bulgarca'da konuşan vardı, Makedon, Arnavutça'da konuşan vardı. Herkes e, esasında orası bizim gönül kardeşlerimiz de var orada. Öyle olunca da Edirne mesela bunun e, bir tane merkezi, ilk burası da yaptık. Uluslararası Sağlık İş Forumu. İşte bunu Hatay'da da yapabiliriz artık. Şırnak'ta da yapabiliriz. Iğdır'da da yapabiliriz. Artvin, Rize, Trabzon'da da yapabiliriz. Antalya'da da yapabiliriz. Artık bu sağlık turizmini Türkiye'nin her yerinde, Nevşehir'de yapabiliriz, Kayseri'sinde yapabiliriz. Onun için biz bunu e, Türkiye'yi e, sağlıkla ilgili e, Dış, dışarıdaki yabancı ülkelerde Asya'sına, Avrupa'sına, Amerika'sına kadar herkesin sağlık alabileceği, şifa bulacağı bir yer görüyoruz. Sadece tedavi veya şifa açısından değil, rehabilitasyon veya işte bakım turizmi de dahil bunların hepsini organize edip bu akşam çıkan yönetmelikle de daha koordineli şekilde yapmaya çalışacağız.
Türkiye'de özel sağlık e, sektörü aslında sağlık turizminde bugüne kadar hep lokomotif oldu.
Evet.
E, kamu hastanelerinin bundan sonra e, Türkiye'nin sağlık turizmi hedeflerinde nasıl bir yeri olacak?
Şimdi tabii e, kamu hastaneleri olsun, devlet üniversiteleri de olsun, sağlık turizmi konusunda e, özel sektöre göre biraz daha e, geri kalmış durumda. E, biz onlarla ilgili de bir çalışma yapıyoruz. E, USHAŞ'ı da aynı zamanda e, bunu koordine edecek bir birim olarak görüyoruz. Yani biz USHAŞ'ı hasta getiren, işte hastayı tedavi ettiren değil esasında.
Hı hı.
Hastayı getirecek olanı veya tedavi edilecek yeri koordine eden, onun reklamını yapan, tanıtımını yapan, onu aynı zamanda gelen hastanın da sağlıkla ilgili sürecini takip edip kaliteli ve standart iyi uygulamaları takip edecek bir yapı olarak görüyoruz.
Hı hı.
Kamu, eskiden kamu hastaneleri daha çok sanki USHAŞ kamu hastaneleri çalışıyormuş gibi bir algı vardı. Biz kamu hastaneleri serbest bırakacağız.
Hı hı.
Hem milletimizin hizmeti olacaklar hem de gerektiği zaman, belli zamanlarda ve belli alanlarında e, yurt dışından gelecek insanlara da hizmet edebilir hale getireceğiz. Ama burada çok önemli bir değişim var şu anda. Biz USHAŞ'ı esasında bu işin koordinasyonunda ve hem e, aracı kurumların, hem hastanelerimizin, hem sağlık sunucularımızın, aynı zamanda sağlık alan insanların da e, güvenliği, kalitesi ve standartında olup takip edebilir hale getiriyoruz.
Şimdi o zaman gelelim yayınlanan Uluslararası Sağlık Turist, e, Turizmi ve Turistin Sağlığı Yönetmeliğine.
Yayınlar. Tabii.
E, bazı detay noktalara gireceğim, merak edilenler var ama bu yeni yönetmelik neleri değiştiriyor geçmişe kıyasla?
Olur, tabii.
Ve Türkiye'nin e, uluslararası sağlık turizminde liderliğe oynama hedefinde e, nasıl bir yol haritasına rehberlik edecek?
Şimdi bizim e, bu yönetmelikte en önemli değişimlerden bir tanesi e, belgelendirmeyi USHAŞ yapıyordu ama takibini e, yapmıyorduk.
Hı hı.
Şimdi takibini o getiren hastanın memnuniyetine, standart işlemini yapıp yapılmasına göre bir de kalite standartlarına göre denetleyecek. Böylece e, aracı kurumlar belli bir Kaliteli ve standardın üstünde hizmet etmek durumunda kalacaklar. Aynı zamanda hastaneler de aynı şekilde. Böylece hastanın ilk daha ülkesinden sağlık turizmi için gelmeye çalışan yabancının daha ilk andan kendi ülkesine hareketine itibaren tedavisinin bittikten sonra kendi ülkesine dönünceye kadar USHAŞ'ın takibinde olacak bir sistem kuruyoruz. Bunu, e, bize, yani bunu hani bize bildirmek durumunda kalacaklar ama biz bununla müdahale olmayacağız. Sadece biz bunu kaydını ve takibini yapacağız. Aynı zamanda o kişilerin bize memnuniyetlerini bildirecek bir formata dönüştürüyoruz. Yani gelen sağlık turistinin gerekli zaman USHAŞ'a bilgi gönüp geri dönüşle ya ben şöyle memnun kaldım veya şöyle memnun kalmadım diyecek bir yapıya dönüştürüyoruz.
Hı hı.
Bunu neden gerek duyduk? Şunun için gerek duyduk. Türkiye'de genelde yüzde doksan dokuzdan daha yüksek oranda çok iyi bir sağlık kalitesi var. Aynı zamanda hizmeti var.
Hı hı.
Ama bir tane örnek buluyor diyelim birisi.
Evet.
Bakıyorsunuz ki, e, esasında Türkiye'de çok çok ender olabilecek bir komplikasyonu bile bizim sağlık turizmimizin gelişmesini engelleyecek bir haber yayınlanıyor uluslararası alanda. E, bu bakıyorsunuz ama Türkiye'de çok çok ender olan bir şey. Bunu da engellemek, bunu da takip etmek için yapıyoruz. Aynı zamanda gelen turiste güvence veriyoruz.
Hı hı.
Bu eğer siz USHAŞ üzerinden kontrol yapıldığı zaman geldiğiniz zaman bu devletimizin esasında sizi takip ettiğini, aynı zamanda bir de şey koyuyor içine, e, komplikasyon sigortası. Yani siz ameliyat, safra kesesi ameliyatı olacaksınız ama bir sorun çıkarsa biz bunu aynı zamanda bunu finansal olarak da yönetebilir hale gelmiş olacağız.
Hı hı.
Böylece insanlar ya ben geldim ya ameliyat oldum ama sorun çıkarsa ne olur sorusunu da kafasından çıkarmış olacağız.
Ya, yani her hasta, yurt dışından gelen her hastaya bir kod verilecek herhalde, değil mi?
Cerrahi tabii tabii kayıt yapılacak, kod verilecek.
Evet.
Aynı zamanda onu birisiyle de getiren şirketin bir, bir ismiyle de eşleştirmiş olacağız.
Hı hı.
Yani o hasta geldi, ameliyat oldu, sen kim getirdi seni biz bileceğiz. O kişi de, hasta da bilecek, gelen kişi de sağlık turizmi alacak. Böylece bir sorun olduğu zaman o kişilere bağlantı kuracak. Böylece ben getirdim bunu bıraktım veya bunu e, sahibi yok e, o algısı olmayacak.
Peki cerrahi branşlarda komplikasyon sigortası getirildi.
Evet.
Aslında benim duyduğum yönetmeliğin, e, en başında her türlü hastaya komplikasyon sigortası getiriliyordu.
Evet.
Sonra cerrahi branşlarla sınırlandırıldı. Şimdi cerrahi branşların, e, biraz, e, tanımını yapar mısınız? Safra kesesi ameliyatı örneğini verdiniz. Açık kalp ameliyatı belli.
Gö- göz ameliyatı, diş müdahalesi, yani küçük müdahaleler de dahil hepsi.
Evet. Estetik girişimler buna dahil mi?
Ama şöyle ameliyathanedeyse, ameliyathanenin içinde, ameliyathanede yapılan her türlü, çünkü bizim ameliyathanede neler yapılacak?
Çok yapılıyor çünkü. Evet. Hı hı. Evet.
Hangi bize A, B, C, D, E grupları, ameliyathane, ameliyat gruplarımız var.
Bunlar genelde A B C gruplarıdır. E, bu A B C gruplarında olan ki ameliyathanede olması gerekir bunlar.
Hı hı.
O gruptaki cerrahi müdahalelerin hepsi sigorta kapsamında olması gerekiyor.
Şimdi bir de hastanelere TÜSKA tarafından kalite ve akreditasyon belgesi değil.
Evet. Sadece hastanelere değil, aynı zamanda aracı kurumlara da vereceğiz.
Yani iki tarafa da sağlık turizmiyle ilgili.
Evet, tabii. Tabii.
Peki bu TÜSKA tarafından verilecek belge, hastane değil tıp merkezi ya da doktorun özel muayenehanesi, bir diş hekimi sağlık turizmi yapıyor, onu da kapsayacak mı Sayın Evet.
Sağlık turizmi belgesi almak için TUSK iki bin yirmi altıdan sonra biz TUSKA belgesi isteyeceğiz.
Hı hı.
Sağlık turizmi yapabilirlik belgesi o şarta bağlanmış olacak.
Hı hı.
Bir süre verdik, adaptasyon süresi bir buçuk senelik.
Ne kadar bir süre? Evet.
O süre zarfında insanlar, e, yani iki bin yirmi altı daha doğrusu bir buçuk sene demeyelim, iki bin yirmi altıdan itibaren insanlar TUSKA belgesini sağlık turizmi yapacaklarsa almak durumundalar.
Evet.
İster muayeneler olsun, ister devlet üniversitesi olsun, ister kamu hastaneleri olsun, ister özel sektör olsun.
Hı hı. Peki, e, şimdi Türkiye'de bazı hastanelerin daha önce TÜSKA olmadığı için uluslararası merkezlerden alınmış belgeleri var.
TUSKA belgesi uluslararası onaylanmış, uluslararası tanınan bir belge olduğu için biz TUSKA'yı dikkate alacağız.
Evet. Hı hı. Yani daha önce belgesi olsa bile siz bunu mutlaka TUSKA'dan e, alın diyeceksiniz.
Biz, evet, biz mutlaka TUSKA belgesi, mevzuatımız o. Bizim TUSKA belgesi biliyorsunuz sadece Türkiye'de geçerli değil, uluslararası onay alınmış, uluslararası tanınan, uluslararası geçerli olan bir belgedir. Biz TUSKA'yı dikkate alıyoruz.
Hı hı. Ee, yine merak edilen bir şeyi soracağım. Ee, çok da tepki çekiyordu. Merdiven altı uygulamalar var, özellikle saç ekimi uygulamalarında.
Evet.
Bu yeni yönetmelik merdiven altıyı da birazcık Türkiye'de ortadan kaldırmayı amaçlıyor diyebilir miyiz?
Şunu ifade edeyim. Ee, biz e, yetkilendirilmeyen hiçbir yerde sağlık hizmeti sunulmasına izin vermeyeceğiz.
Hı hı.
Sağlıkla ilgili hizmet sunacaklar tamamen yetkilendirilmiş ve yeterli insanlar veya kurumlar olacaktır. Bu konuda tavizsiziz ve bunu organizasyonunu da mevzuatımızı da çalışmalarımızda hepsi bu yöndedir.
Hı hı.
Bunu özellikle bilinmesini istiyorum. E, alışkanlıklar olan arkadaşlarımızın alışkanlıklarını değiştirmesi gerekir. Ayaktan teşhis tedavi yönetmeliğimizi değiştirdik. Tıp merkezlerimizin de mevzuatını değiştirdik. Polikliniklerini de değiştirdik. Malum biliyorsunuz özellikle botoks uygulamaları, estetik uygulamalarla ilgili, kozmetik uygulamalarla ilgili bir çalışma yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Biz şunu söylüyoruz her zaman.
İyi hekimlik, iyi sağlık uygulamalarını biz teşvik edeceğiz ve onları geliştireceğiz. Onlara destekleyeceğiz. Bakanlık olarak görevimiz, USHAŞ olarak olsun, TÜSEB olarak olsun, bütün genel müdürlüklerimiz sağlık hizmetini kaliteli, iyi sunan herkesin yardımcısı ve hizmetkarı.
Şimdi
Ama bunu, çünkü sağlıkta önce para gelmez. Sağlıkta önce duygu gelir, iyilik gelir, der, değer derman olmak gelir. İkinci aşamada para gelir. Biz bunu öngördüğümüz şey budur. Tabii ki gelir elde edilecektir. Tabii ki bir kazanç olması gerekir. Ama bu bizim izin verdiğimiz kaliteli ve legal yolda olacaktır.
Şimdi sağlık turizmi denildiğinde herkesin aklına medikal turizm geliyor.
Evet.
Tabii ki biraz önce siz, e, açılış konuşmasında da bahsettiniz. Bunun yanı sıra engelli turizmi var, yaşlı turizmi var, termal turizm var.
Bakım turizmi.
Bu aracı kurumlar için çıkartılan bu yönetmelik, e, aynı zamanda bu dediğim yelpazedeki, e, işlemleri de kapsıyor mu?
Tabii onları da kapsayacağımız gibi turistin sağlığını da kapsatacağız. Yani bir turist geldi, bir otelde sağlık hizmeti almak istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu da Turizm Bakanlığımıza konuşuyoruz şimdi. Çok yakında belki aramızda bir protokol de yapacağız. Biz oradaki sağlık hizmetlerini de standartize edeceğiz bu yöntemle. Böylece turist geldi, hastalandı veya turist geldi, deniz turizmi yapıyor ama ben diyor bir sağlıkla ilgili bir hizmet almak istiyorum. Biz onu da organize edip gelen turistin de sağlığını Nevşehir'de olsun, Antalya'da olsun, İzmir'de olsun, İstanbul'da onu da esasında turistin sağlığı olarak koordine edip e, aynı zamanda da e, bunun standardını sağlatmakla mükellefiz.
Hı hı. Şimdi bugün çok yoğun bir gününüz.
Evet.
Aslında, e, birkaç soru daha sorup sohbeti bitireceğim.
Tabii.
Tamamen sağlık turizmi odaklı, e, konuşuyoruz.
Tamam.
Bizim, e, A T V Avrupa'daki programımız gereği.
Çok selamlar herkese.
E,
Arkadaşlarımıza, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımıza çok selam saygılarımı ileteyim başta.
evet.
İletemedik belki ama şimdi söyleyince biz de onu iletelim.
Evet. Çünkü onlar da buraya zaman zaman özellikle yaz aylarında, e, bütün sağlık hizmetlerini, e, ihtiyaçlarını, tedavilerini Türkiye'de, e, yaptırıyorlar, karşılıyorlar. Türkiye'ye en çok hangi ülkelerden hastalar geliyor, e, şu an ve, e, Türkiye'de en çok tercih edilen iller ve en fazla talep gören tedaviler hangisi şu an itibariyle?
Yani bize tabii e, yakın coğrafyada, coğrafyamızdaki ülkeler daha çok geliyor. E, Avrupa ülkeleri var. Bunlar ağırlıklı olan tarafı da var. E, işte İran, Suriye tarafından, Irak tarafından, e, aynı zamanda e, Arap Yarımadası'ndan gelen birçok hastamız var. Amerika'dan gelen var. Hatta Çin'den bile gelen var. Yani Türkiye e, Bütün ülkelerin sağlıkla ilgili e, vatandaşlarının geldiği bir e, ülke. Onun için hani bunu çok ayrıntılı e, teknik olarak söyleriz ama genel olarak bütün ülkelerden Türkiye'ye sağlık hizmeti almaya gelen e, insanlar var. Genelde tabii e, kozmetik amaçlı da var, göz amaçlı da var, transplant dahi var, e, kardiyovasküler cerrahi var, kadın hastalıkları, onkolojik cerrahiler var. Bunlar da daha ağırlıklı şu andaki hizmetlerimiz ama şunu ifade edeyim ki e, plastik cerrahi de öyle. Şunu ifade edeyim ki her türlü e, ameliyat yapma, yap, olmak için gelen insanlar da var. E, Türkiye çünkü e, Türkiye'de sağlıkla ilgili yapılamayacak hiçbir tedavi yöntemi yok. Onun için bir de ulaşılabilirliği çok önemli.
Hı.
Bazı ülkelerde işte bir sene, iki sene ameliyat bekleyen insanlar var. Ee, onlar bile bizim ülkemize geliyorlar. Zaten bazen e, rahatsızlık bundan kaynaklanıyor. Yani e, bizim ülkemizin bu kadar iyi sağlık hizmeti sunması maalesef bazen dezenformasyonlara da sebebiyet veriyor ki biz sadece e, Batı Amerika'ya değil, bugün Türkiye Cumhuriyetler'de de birçok hizmet yapıyoruz.
Evet.
dokuz tane hastanemiz var başka ülkelerde, hastane işletiyoruz.
Hı hı.
Onlara sağlık hizmeti veriyoruz.
Sağlık Bakanlığı'nın hastaneleri değil mi?
Bir, tabii, tabii ama aynı zamanda onlara da ortak çalıştığımız hastanelerimiz var. Bazılarını biz işletiyoruz, bazılarını onlara işletiyoruz. Çoğu bir kısmı da yardım amaçlı.
Hı hı.
Gerçekten minnet duyuyorlar bize. Biz geçen işte biliyorsunuz Kırgız Bakanımızla beraber ta Kırgızistan'daki Kazakistan'dan Kırgızistan'a bağlandık. Orada böbrek nakli yapmış ekibimize teşekkür ettik. Orada Recep Tayyip Erdoğan Türk Kırgız Dostluk Hastanesi'nde böbrek nakli yapmış arkadaşlar, bizim ekiplerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye esasında sağlıkta parlayan yıldız. Ee, sağlık da Türkiye, e, lokomotif sektörü de Türkiye'nin sağlık olacaktır diye düşünüyorum.
Peki Health Türkiye'ye biraz gel, gelelim.
Evet.
Health Türkiye portalını günümüzde e, sağlığın parlayan yıldızı yapıp aslında sağlık sisteminin, uluslararası sağlık sisteminde bir sigortası yapmak istiyorsunuz.
Aynen öyle oluyor, evet.
Biraz e, Health Türkiye'yi anlatır mısınız bize? Health Türkiye, Türkiye'nin sağlık turizmi hedeflerinde nasıl bir fonksiyon üstleniyor?
Şöyle, e, hem hizmet alan, hem hizmet veren, hem aracı kurumun kaydolduğu, kendi e, tanıtımını aynı zamanda başarısını, sicilini gösterdiği, aynı zamanda hastalarımızın, sağlık turisti hastalarının kendi hastalıklarıyla ilgili bilgi alabileceği veya nerede ameliyat olacağını, nerede tedavi olabileceğini objektif olarak devlet güvencesi görebileceği bir portal tabii burası.
Evet.
Aynı zamanda biz de bu portal üzerinden hastaların tedavilerinin takibinin, kalitesinin ölçüldüğü, esasında kontrol edildiği, geri bildirimlerin alındığı bir alan olarak görüyoruz. E, ve bu e, esasında e, iyi iş yapan, da iyi hizmet sunan E, kurumları ve kişileri, sağlık birimlerini koruma amaçlı biraz da. Çünkü e, demin bahsettim işte, yani bir tane en küçük bir e, şey, yanlışlık veya komplikasyon hemen e, bunu çok iyi yapan, dünyada en iyi hizmeti sunan insanlara da zarar vermesin diye biz devletin güvencesiyle, devletin e, bu konudaki çatı yapısı olan USHAŞ'la bunu yöneteceğiz.
Şimdi en son yönetmeliği dün ben okudum. Ee, bir şeyi merak ettim. Ee, mesela orada e, güzel bir şey var. Aracı kurumu da sorumlu aslında bir yerde tutuyor.
Tabii, tabii.
E, gelen Türkiye'ye yabancı hasta, yurt dışından gelen hastadan sağlık tesisi de aracı kurum da hani sorumludur.
Sorumlu.
E, bu güzel. Ancak buna bir komplikasyon, tıbbi bir komplikasyon çıkması da da dahildir gibi bir ibare var. E, aslında hani doktorun ya da hastanenin yaptığı bir uygulamadan aracı kurum nasıl e, sorumlu olacak? E, orası biraz kapalı, e, üstü kapalı gibi.
Onu şu, yok, şöyle, şöyle kapalı değil. Siz aracı kurumsanız o getirdiğiniz kişinin sorumluluğunu taşısın istiyoruz.
Evet. Hı hı.
E, ve kaliteli veya belli bir e, komplikasyon oranı az olan daha e, iyi sağlık hizmeti, daha ucuz değil, daha iyi sağlık hizmeti sunanı da tercih etsin istediğimiz için aracı kurumu da sorumlu tutuyoruz.
Hı hı.
Böylece esasında herkesi birbirine de kontrol ettirmiş oluyoruz.
Hı hı. Sayın Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu yoğun gündeminizde vakit ayırdınız. Son olarak size e, sözü vermek istiyorum.
Sağ olun.
Çünkü e, Balkan Ülkeleri Sağlık e, İş Forumu'ndayız. E, neler söylemek istersiniz ve e, yönetmelik de yayınlandı, Sağlık Turizmi Yönetmeliği. Örneğin e, bizi A T V Avrupa'dan da seyreden pek çok izleyicimiz de olacak.
Evet.
E, onlara ne öneriyorsunuz? Türkiye'de doktor hastane seçerken nelere dikkat etsinler?
Ee, ben onun, önce onlara sağlık öneriyorum Sağlık Bakanlığı olarak.
Hı hı.
Sağlıklarını korumuşsunlar ama sağlıkla ilgili sorun oldukları zaman e, Türkiye'yi tercih etsinler. Türkiye'deki e, USHAŞ'ın akredite ettiği, Health Türkiye portalinde olan her türlü sağlık kurumuna ve sağlık aracı kurumuna güvensinler.
Hı hı.
Biz onların güvencesiyiz. Yani bunu bilsinler. Biz sağlığı insanlığa hizmet olarak görüyoruz. Sadece ticaret olarak da görmüyoruz veya iş, iş olarak da görmüyoruz. İnsanlık olarak görüyoruz. Bir insanlara nasıl daha faydalı oluruz, nasıl onlara şifa veririz düşünüyoruz.
Hı hı.
Onun için e, Türkiye'yi tercih etsinler, Türkiye sağlık sistemine güvensinler, Health Türkiye'ye güvensinler diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.